Hospitadent Dental Grup olarak yurt dışında çok yoğun sigorta şirketleriyle anlaşmalıyız. Fakat yurt dışında yaşayan hastalarımızın özellikle yurt dışı sigortaları var. Bunlarla anlaşma yapmak çok kolay değil. Özellikle Avrupa'daki sigorta şirketleriyle, fakat yine de yapmış olduğumuz bazı anlaşmalar var. Bunlar Hollanda Agis, yine Interpartner Assistance gibi birkaç tane sigorta şirketi. Fakat Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde anlaşma yapmak çok kolay bir şey değil. Biz bunu nasıl aşıyoruz? Biz bunu farklı bir yöntemle aşıyoruz. Ben burada bunu anlatmakta fayda görüyorum. Şimdi özellikle A O K, B B K ya da Krankenkasse dedikleri sigorta şirketleri vardır. Birçok yurt dışında yaşayan hastalarımız ağırlıklı bunlardan sigortalanmıştır. Bu sigorta şirketleri direkt hasta ödemesi yapmak istemiyor. Fakat şuna da çok sıcak bakmıyorlar. Soğuk bakmıyorlar. Nedir o derseniz, öncesinde tedavi planı çıkartılıp hastaya verilirse, ben şu ülkeye gideceğim, şu şekilde şu şu şunları tedavi olacağım, bunun da tutarı şudur denildiği vakit proforma bir e, tedavi planıyla sigortasına başvurduğu zaman Türkiye'ye gelmeden önce sigorta bazı şeyleri onaylayabiliyor. Diyor ki ben işte tamamını ödemem ama şu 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 tedavilerde size destek veririm. Vereceğim destek de şu kadar olur. Bu özellikle yurt dışında yaşayan hastalarımız açısından çok önemli. Buna dikkat etsinler. Yani Türkiye'ye gelmeden, tedaviyi görmeden önce bir tedavi planı biz oluşturabilirsek, bizimle kontağa geçtikleri zaman gerek röntgenlerle ya da gerek iletişimle yazdığımız zaman kendilerine şu tedavileri yapacağız diye bir yön çizersek, bunu da oradaki sigorta şirketlerine verdikleri vakit tamamını tabii ki ödemiyor. Ama bazı kısımları ödeyebiliyor. Bizimle ilgili ayakta hiçbir sıkıntı yok. Yapılan bütün tedavileri faturalandırırız. İşlem öncesi röntgenleri, işlem sonrası röntgenleri, her türlü tetkik, tanı ne yaptıysak hastaya bunların hepsini yazılı ve görsel materyallerini hazırlayıp verebiliriz. Bir de üzerine faturalarını detaylı bir şekilde yazabiliriz. İstedikleri dilde. Bununla ilgilenen gene yurt dışı departmanı bununla ilgilenir. Yani Almanca ise Almanca, İngilizce ise İngilizce, hangi dilde istiyorlarsa faturalar ve bütün bilgilendirme notları bu dillerde yazılır, verilir hastaya. Bütün bu evrakla hastalarımızın bazıları alabildi. Sigorta şirketlerinden tedavilerinin bir kısmı. Bazıları ise alamadı. Alamayan hastalarımıza özellikle söylenen buydu. Öncesinde başvuru yapmadınız denildi. Biz işte bunu aşmak maksatlı. Gelmeyi planlıyorsa hastalarımız muhakkak öncesinde bir plan tedavi, bunu sigortaya götürülürse daha kolay olacak. Ama sonuç itibariyle şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Agis hastaları direkt gelebilir. Interpartner asistans hastaları direkt gelebilir. Bu hastalarla, çünkü bu sigorta şirketleri bizim tedavimizin tamamını kabul edip hastalarına gerekli ödemeleri onlar yapabiliyorlar. Bir kısmını da bize gönderebiliyorlar. Bunlar zaten anlaşmalı olduğumuz sigorta şirketleridir.